Sana teker teker bu Kur'an'a sımsıkı sarıl. O zaman yine devam ediyor. İnneke alâ sıratın müstakim. Sen doğru yol üzerindesin. Efendimizin şahsında bize söylenmiş sözdür. Şu çağın bütün sorunlarını çözmemizin tek yolu Batı siyasilerinin söyledikleri veya ima ettiklerinin şifrelerini çözerek bir yere varmadığımızı geçen zaman bize gösterdi. Bir de Allah Celle Celaluhu'nun açık açık söylediklerini yerine getirelim biz. O zaman bu Kur'an bize bir çıkış yolu verecektir. Nereden biliyorsun? Uyanlar çıkış yolunu gördüler de ondan. Sevgili Peygamberimiz uydu, gördü. Dört halife uydu, gördü. Osmanlılar uydu, sonucu gördüler. Osmanlılar uymamaya başladılar, yine kötü sonucunu da gördüler. Ve innehu lezikrun leke ve likavmike ve sevfe tüs'elûn. Bu Kur'an senin için bir öğüttür. Zikir aynı zamanda bir şereftir manasına, şandır. Kavmin içinde bir öğüttür, bir şereftir, bir şandır. Ve sevfe tüs'elûn, siz sorguya çekileceksiniz. Bu öğüde uydunuz mu, uymadınız mı? Bu şeref ve şanla yaşadınız mı, yoksa izzetinizi yitirip zillet içerisinde mi yaşadınız? Bunların da hesabını vereceksiniz diyor Allah Celle Celaluhu. Velillahil izzetu ve li rasulihi ve lil müminin der Rabbim. İzzet Allah'a aittir, Resulüne aittir, müminlere aittir diyor. Müminler neye iman ederler? Allah'a, Resulüne, kitaplara, peygamberlere, meleklere iman ederler ve böylece izzeti elde etmiş olurlar. Kur'an-ı Kerim'e iman eden, ona göre yaşayan insanların da hem Kur'an'dan nasihat alıyorlar, öğüt alıyorlar, onu yerine getiriyorlar. Bu sefer şanları, şerefleri yüceliyor. Kur'an bunu sağlar diyor Allah Celle Celaluhu. Ves'el men erselna min qablike min rusulina ecealna min dunir rahmani aliheten yubedun.
Senden önce geçen gönderdiğimiz peygamberlere, gönderdiğimiz peygamberlere sor. Rahman'ın dışında, Allah Celle Celaluhu'nun dışında kulluk yapılacak birini yaratmış mıyız? Biz mesela şu anda hangi peygambere sorabiliriz? Yani mesela ayet diyor ki teke vesel sor diyor ayet. Yani bana diyor, sana diyor, sor. Senden önce geçen peygamberlere sor. Doğrudan Peygamber Efendimiz'e söylenmiş. Şimdi biz, ben okuyorum, ben Peygamber Efendimiz'e, ondan önce İsa Aleyhisselam'a, İbrahim Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a ve diğer peygamberlere nasıl soracağım? E, Kur'an'da o peygamberler hakkında bilgi verilmiş. Onlara soracağım. Okuduğumuzda onların hayatını Allah Celle Celaluhu yeryüzünün en değerli insanlarının peygamberler olduğunu ama peygamberlerin de kendilerine ibadet edilmesi için gönderilmediğini, peygamberlerin de ibadet etmesi için gönderildiğini haber vermiş oluyor. Onun için İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur. Uzeyr Aleyhisselam Allah'ın oğludur. İnkar sözünü söylememeye dikkat edelim. O Allah'ın Celle Celaluhu'nun bir peygamberidir. Bütün müminler böyle inanırlar. İsa deyip geçemez hiçbir Müslüman. Ya Hazreti İsa der veya İsa Aleyhisselam der. Veya İsa Aleyhisselatu Vesselam der. Yani İsa Aleyhisselatu Vesselam'a sevgi ve saygıda Müslümanlar ayarında bir tek Hristiyanı bulmak mümkün değildir. <clears throat> وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ فَقَالَ إِنِّي رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Biz Firavun ve onun çevresindekilere, ileri gelenlerine Musa'yı ayetlerimizle elçi olarak gönderdik. Bakınız Musa Aleyhisselam Allah'ın elçisi. Onun gönderdiği ayetler var. O ayetleri ulaştıracak. Kime? Firavun'a ve çevresindekilere.
Hani bir yanlışlığı da ayet düzenle, düzeltmiş oluyor burada. Musa aleyhisselam Beni İsrail'in peygamberi. Doğru değil. Yani bir ırkın peygamberi değil Musa aleyhisselam. Musa aleyhisselam o günkü Mısır şehrinde sesini ulaştırabileceği yere kadar olan bütün insanların peygamberidir. Kendisi Beni İsrail'dendir. İsrail oğullarındandır kendisi. Ama yalnız İsrail oğullarının peygamberi değildir. Rabbim bize diyor ki Firavun'a ve onun çevresinde ileri gelenlerine Musa'yı elçi olarak gönderdik. Elçi gönderenin mesajını götürür. Onlar da ne? Ayetlerimizdir diyor. O da varıyor ve diyor ki ben alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun elçisiyim. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِآيَاتِنَا اِذَا هُمْ مِنْهَا يَضْحَكُونَ. Onlara ayetlerimizle gelince onlar, yani Firavun ve çevresinde ileri gelenler, onun getirdiği ayetlere gülmeye başladılar. Ve mâ nurîhim min ayetin illa hiye ekberu min uhtiha ve ahadnâhum bil azâbi leallehum yerciûn. Biz onlara gösterdiğimiz her bir mucize diğerinden daha büyük. Şimdi burada ayet kelimesi bir, Tevrat'ın ayetleri, iki, Musa aleyhisselamın elinden meydana gelen mucizeleri var bir de. Allah Celle Celaluhu'nun Musa aleyhissalatu vesselama lütfettiği mucizeleri var. Her bir mucize diğerinden büyük. O mucizeleri de gösterdiğinde Firavun ve aveneleri ona gülüveriyorlar. Biz de onları yakalayıp cezalandırıverdik. Ola ki böylece doğru yola dönerler geride kalanlar. Ve galu dediler ki, Ya eyyühes sahiru ud'u lena rabbeke bima ahide indeke innena lemuhtedun.
Musa Aleyhisselam'a diyorlar ki, ey sihirbaz, ey sihirbaz. Allah'ın peygamberine bu sözü söylüyorlar. Rabbin yanında senin bir saygın var, hürmetin var. Ona dayanarak Rabbine dua et de biz gerçeği görelim diyorlar. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ اِذَا هُمْ يَنْكُثُونَ. Biz azabı kendilerinden kaldırdığımız zaman hemen sözlerinden dönüverdiler. Şimdi bazı mucizeler, Rabbim onlara bazı musibetler vermiş. Onu başka bir ayet-i kerimede kıtlıklar vermiş. Ee, çekirge sürülerini göndermiş. Topyekün bir e, mahsulü yok etmesi için. Bu tür bela ve musibetler geldiğinde de Rabbine dua et diyorlar. Başka zaman inanmıyorlar. Ama bela gelince Musa Aleyhisselam'a diyorlar ki sihirbaz, şu Rabbine dua et. Rabbin katında senin bir saygınlığın var. Dua et de bu bela bizim üzerimizden gitsin. Derken biz o azabı kaldırıveriyoruz ama onlar bu sefer sözlerinden yine dönüveriyorlar diyor Allah Celle Celaluhu. Ve nâdâ Firavunu fî kavmihi kâle yâ kavmi eleyse ilâ lî mülkü Mısra ve hâzihil enhâru tecrî min tahti efelâ tubsirûn. Firavun milletine bir konuşma yapıyor ve diyor ki, ey benim milletim, şu Mısır'ın, Mısır şehrin bütün mülkü bana ait değil mi? Şu bütün ırmaklar benim ayağımın altından akmıyor mu? Görmüyor musunuz? Em ene hayrun min hâzellezî huve mehinun ve lâ yekâdu yubîn. Ben mi hayırlıyım yoksa şu zavallı ve meramını anlatamayan adam mı daha hayırlı? Diyor. Musa Aleyhisselam e, dilinde biraz e, tutukluk varmış Musa Aleyhisselam'ın. Bu burada da var. Bir de bir başka ayet-i kerimede Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani. Ya Rabbi dilimin bağını çöz ki liyefkahu kavli, benim sözümü anlayabilsinler diye Rabbime bir duası vardır. Bunu istismar ediyor. Firavun diyor ki şu neredeyse meramını anlatamayacak şu zavallı mı daha hayırlıdır, Yoksa ben mi daha hayırlıyım? Yani Mısır'ın mülkiyeti bana ait, bu Nil Vadisi bana ait, Nil de bana ait. Görmüyor musunuz? Bütün bunlar bana ait. Bu diyor ki yok buna tapınmayın, Allah'a kulluk yapın. Olur mu öyle şey? Diyor. فَلَوْلَا اُلْقِيَ عَلَيْهِ اَسْوِرَةٌ مِّنْ ذَهَبٍ اَوْ جَاءَ مَعَهُ الْمَلَائِكَةُ مُتْرَفِينَ مُقْتَرِنِينَ. Eğer bunun dediği doğru ise bunun üzerine altından bilezikler atılmalı değil miydi? Veya beraberinde melekler gelmeli değil miydi? Ona yakın melekler gelmeli değil miydi? Diyorlar. Yani hani daha önce geçen Mekkeli müşriklerin Allah peygamber gönderecekti de böyle bir yetimi niye göndersin? Şehrin en zenginini, en güçlü orduları olanını, akrabası da oğulları olanını gönderseydi daha başarılı olurdu. Allah'a akıl verme işlemi. Firavun da aynı şeyi söylüyor. Mısır benim, Nil Vadisi benim, Nil ırmağı da benim. Şimdi ben mi haklıyım yoksa konuşmaktan aciz bu zavallı mı daha e, haklı? Hangimiz daha hayırlıyız diye hani bugünkü <laughs> ifadeyle popülist bir propaganda yapıyor Firavun. Mantıken hakikaten Firavun haklı gibi. Sanayide çok fevkalade ileride. Piramitler hala o günden bugüne kadar kalabilmiş. Yönetim ona ait. Böyle bir ortamda hiçbir şeyi olmayan bir insan çıkıyor. Ben alemlerin Rabbinden gönderilen peygamberim diyor. Mucizeleri var. Bir de mucize ayetler var elinde. Sonu ne olmuş? Sonunda Firavun yok olmuş gitmiş. Musa aleyhissalatu vesselama iman eden milyarlarca insan ona salatu selam getirmeye devam ediyor. Biz de doğruyu bilek gücüyle, parmak gücüyle, para gücüyle ve asker gücüyle ölçmeyelim. Doğru Allah Celle Celaluhu'nun dedikleri doğrudur ve yasakladıkları da yanlıştır. Dinlediniz ve seyrettiniz. Hepinize teşekkür ederim. Bütün günleriniz hayırlı olsun efendim.